Arkadaşlar bugün yine bir video ile karşınızdayım. Kampı tanıtacağız. Kamerayı alıyorum. Bu yeni konuğumuz Melisa.
Merhaba. Ne ya, videoda buldum.
Evet. Bu da Deva. Merhaba da Deva.
Merhaba.
Bu sefer sizle ka- kampı tanıtacağız. Burada çadırlar var. Bu Deva'nın çadırı. Şu benim çadırım. Geçen videoya bakarsınız benim çadırımın içini görürsünüz. Şu Yusuf Mete'nin çadırı. Bunu bilmiyorsunuz ya.
Evladım, benim çadırımı çekeceksin ya, içini de çeksin.
Bu da Melisa'nın.
İçini de göstereyim. Şöyle.
Bunu içini göstermemi istedi.
İçini fermuar buradaymış.
Yani içi de böyle. Tamam.
Şimdi hemen.
Bu da böyle diğer çadırlar. Bu ağaç evimiz. Deva beni bir şey çağırıyor. Bu da diğer çadırlar. Ha, tamam, mangal yerini de gösterelim.
Hadi.
Bura mangal yeri. Burada mangal yerimiz.
Ben, Ali beni takip et.
Deva yeri tamam. Yusuf Mete mısmısçılık yapıyor. Devam. Şimdi size denizi göstereceğim.
Tamam mı?
Deva takip etmemi istiyor. He tamam, burada hamak var. Burada küçük ağaç evimiz var. İşte kuş evi. Şimdi de size denizi göstereceğim. Burada diğer deniz. Burada deniz.
Ali gel.
Of artık gel gel deme ya. Al burada barı. Burada bar. Burada yastıklar var. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum. Ee, bye bye. Siz de diyeyim.
Bay bay. Bay bay.